Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Çınar'ın marketine geldik. Evet, marketinizin adı nedir?
Büyük
Büyük Market. Ne satıyorsunuz Büyük Market'te? Önce adınızı alalım. Sizin adınız ne beyefendi?
Adım Çınar Market.
Senin adın ne?
Aslında ben gerçek yüzüm önde şu an.
Senin adın ne peki?
Aslında benim adım Çınar.
Senin adın. Çınar. Evet Çınar. Marketinde neler var? Bize anlatır mısın? Bir bakalım.
Oyuncaklarım var.
Oo, bunlar ne ya?
Bir de olsa.
Bir dolusu Hot Wheels.
Bir de Şimşek McQueen var.
Evet, çok güzel. O nedir?
Bu bir çek. Traktör.
Traktör. Başka? Evet, bu Hot Wheels'ları satıyor musun? Mesela
Bunların bazıları pahalı, bazıları pahalı.
Pahalı. Pekala. Şu kırmızı Hot Wheels ne kadar?
5.
5 lira mı? E o 5 liraysa o zaman sepetimize koyabilir miyiz?
Evet.
Çok güzel ama bana yetmez bu. Birkaç tane daha alacağım. Peki başka hangisini alabilirim?
Şu pahalı.
O kaç lira?
5.
5 lira. O kalsın o zaman pahalıysa. Mavi var mı ya? Mavi Hot Wheels.
Var.
Mavi olsun. Evet, koyalım.
Bu kaç lira biliyor musun?
Kaç lira?
5.
Oo, o ucuzmuş. Koyalım. Evet, sepetimize bir tane daha alıp gidelim. Beyaz Hot Wheels var mı? Çınar Market.
Var.
Nerede beyaz Hot Wheels?
Burada.
Evet.
Bu 5.
Tamam, onu da koy sepete. Tamam, bugünkü alışverişimiz bu kadar yeter. Çınar Market teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim mi?
Sarı.
Söyleyelim mi?
Yok. Daha sarı da var.
Daha sarı da alacağız. Alalım.
Bu 5 lira.
Tamam. Tamam, şimdi o zaman kameraya el salla. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın çocuklar.
Hemen çocuklar.